Yağmur istiyorsan gözyaşıma bak. Yangın istiyorsan yüreğime bak. Ne olursun beni benimle bırak. Var git gözlerimden, var git bu akşam. Nasıl unutulur böyle sevgiler? Neler yaşamıştık, bir düşün neler. Her köşede durur senden gölgeler. Var git gözlerimden, var git bu akşam. Aldığım her nefes seni fısıldar. Gelir ta kalbimden vurur şarkılar. Sana mı sözlenmiş bütün akşamlar? Var git anılardan, var git bu akşam. Gözlerin bir kilit vurdu gönlüme. Senden başkasını hiç sevemem. Ne engeller koydu kader önüme. Yine de ben senden vazgeçemem. Vazgeçemem. Vazgeçemem.